Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte genel olarak Bitcoin yükselişinin nedenleri, Bitcoin etkisi neler bekleniliyor, bunların detaylarını incelerken Shiba, Floki ve Baby Doge'a da ufak değinişler yapmaya çalışacağız. Genel bir inceleme videosu olacak. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için değerli. Olarak baktığımızda dün gece saatleriyle itibaren Bitcoin fiyatlarının yirmi sekiz bin bantlarına ulaştığını görüyoruz. Beklenilen yirmi sekiz bin yedi yüz fiyatlarına az bir zaman kaldı. A B D, Fed ve S E C tarafından gelecek pozitiflik ile yükseliş trendi yakalayabilir ve bu direnci kırabilir ve yukarısına doğru hareket edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece saatlerinde yirmi yedi bin bantlarından yirmi sekiz bin bin dolarlık neredeyse bir yükseliş gerçekleşti ve bu da bizleri ciddi oranda heyecanlandırdığını söyleyebiliriz. Bunun nedenlerine de baktığımız zaman arkadaşlar Binance C E O'su C Z'den gördüğünüz üzere Binance S E C Paradigm Amicus özeti dosyaladı ve S E C'yi düzenlemeleri aşırı ihlalle suçladı başlığı altında gece saatlerinde haberleri bizlere sunuyor. Ve bu haberlerle birlikte de bunun da etkisi olduğu düşünülüyor arkadaşlar yükselişe. Baktığımız zaman tabii ki bu Binance'ın S E C tarafı ile birlikteki gelişmeleri, Fed tarafından gelecek pozitiflik ve A B D tarafından gelecek pozitiflik ile bizlerin karşısına neler çıkabilir, bunları bekleyip göreceğiz. Bunun yanı sıra Shibarium tarafına bakalım. Shiba'da, Shibarium ve Bone'de e, kripto kredileri hakkında daha fazla çalışmaların olduğu ve Shibarium temel özellikleri konusunda kendini giderek geliştirdiğine yönelik açıklamalar gelmiş durumda. Bu adımlar da Shiba tarafından önemli. Floki'ye baktığımızda ise Floki'de arkadaşlar Flokitober başladı. Ekim ayının ilk gününde trend olmaya başladı bile diyerekten Floki ve Flokitober'ın yanı sıra Dogecoin'de ciddi oranda trend olduğunu söyleyebiliriz ki Dogecoin ve Floki'nin daha önce bildiğiniz üzere Elon Musk'ın tweetiyle birlikte önemli bir yükseliş trendine, yükseliş serisine bağladığını görmüştük. Bu adımlarda bizler için önemli olduğunu belirtelim. Son olarak Baby Doge'a baktığımızda Baby Doge daha önce arkadaşlar tahmini beş katrilyondan fazla Baby Doge'un likidite yoluyla dolaşımdan yakılması için teklif olduğunu söylemiştik ve oyun geçtiğini yeniden onaylanan oy geçti diyerekten Baby Doge yakımları için önemli bir gelişmeyi bizlere sunmuş. Bu adımlarda Baby Doge için kritik olmuş ve altcoin'ler, meme coin'ler için önemli pozitifliklerin geldiğinde sizlere aktaralım. Yine son dakika gelişmeleri ve önemli haberler için sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.